Ben o zaman kabul etmiyorum sizin puanınızı. Yemeyeceğim olur mu? Yemeden bilemezsiniz ki
Etmesen etme.
Aa, ne demek?
neyin ne olduğunu.
Ay baksana Zuhal Hanım, bak bak bak.
Neye bakayım?
Aa.
Bak darmadağın, bak bak.
Darmadağın.
Evet, darmadağın oldu bak. Hepsi dağıldı bir tarafa.
Dağılacak tabii, kadayıf o.
Herkesi her parçası bir yere gitti bak.
Gayet güzel olmuş, çok güzel olmuş. Gelinimin ellerine sağlık.
Sen o zaman ye, yemeye bak.
Yiyorum tabii, bak yiyorum.
Sen o zaman ye.
Peki sizler beğendiniz mi? Buyurun Güleser.
Dolmasını beğendim, güzel.
Soğan dolması
Kadayıfı da güzel de şeyi beğenemedim. Şu böreği beğenemedim.
Böyle.
Çok kuru olmuş.
çok kuru olmuş diyorsun.
Ama onun şeyi kuru olmasın.
Ha. Ama kadayıfıyla dolması güzel.
Kadayıf
Afiyet olsun.
He.
dolması güzel. Soğan dolması?
İşte onu derim.
Kadayıf, hellimli kadayıf.
Ha, işte ondan onu dedim.
İkisi güzel diyor.
Bunu çok beğenemedim. Kuru, çok kuru yanmış biraz.
Kuru diyor.
Evet.
Seher Hanım ne diyor?
Zuhal Hanım, ben soğanı kesemedim zaten.
Aa.
Ama soğan dolmasının içi güzel, tadı yerinde.
Ondan da çok pişse dağılır yani.
Bu böreği beğenmedim, içini hiç sevmedim ama kadayıfı sevdim.
Seher Hanım, nasıl kesemediniz?
Bunu bak kesemedim ben, kesemedim.
Ay kes de görsün.
Ben bir bakayım hani şöyle bir
Gel.
Kayınvalidesi de git kes.
bıçağımı da alayım. Hazır bıçağım da var.
Ha kes bakalım.
Evet.
Kesemedim diyor.
Şöyle bir bakabilir miyim?
Pişmemiş mi soğan?
Görüyor musun?
Pişmiş.
Ama içi lezzetli.
Tamam, kestiniz.
Kesemeyen var mı soğan dolmasını aranızda?
Yok, güzel olmuş. Ben beğendim.
Soğanı kesilmeye, soğan has pişmemiş.
Ondan çok da pişse dağılır yani, ne bileyim.
Evet.
Ya pek oynamak istemiyorum da.
Ama bunun içini sevmedim, kadayıf şeyini iyi.
Böreğin için neden sevmediniz?
Sevemedim. Demek ki damak tadımız uygun değil, onun için sevmedim.
Peki sizin gelininiz ne yapmıştı?
Çok kuru. Kadayıfın da
Efendim?
Sizin gelininiz ne yaptı ara sıcakta?
kupkuru olmuş. Çim böreğin de kurumuş. Çok kurumuş.
Seyrettin mi?
Şimdi
Kayınvaliden geldi sana söyledi ne yaptığını.
Yok, siron diye duydum ben ama siron değil mi?
He?
Siron muydu?
Evet, ne oldu Sirona?
Yok, siz bana demin dediniz ya yufka
Sirona ne oldu?
Sironlar çalıyor.
hazır diye.
Tatlıysa hep Sirona Sirona. Bir kere yapın getirin meydana da
Yok, hazır dediniz.
Türkü gibi oldu.
Sirona ondan
Ay
Sironlar.
sonra laf edin.
Allah'ım, sironu hazır yapıyorlar.
Siron hele her yiğidin harcı değil yapıp da meydana
Yazdan dolduruyorlar bir
Hazır değil miydi?
getirmek. O ne
kenara.
Hazır kızım,
Onu diziyorlar
zahmetlerle
hazır lütfen.
üstüne yoğurt, al sana siron.
yapılıyor biliyor musun? Ya al sana süron da hazır süron değil, elimizde yaptık, elimizde.
Ay yükseldi gene.
O günü mü yaptın?
Yapım yapmayın. O zaman bu da hazır.
Olmaz öyle bir şey.
Senin gelinin dün dondurulmuş ıspanak al da getirdi koydu şeyin içine ki börek.
Bunlar bak
Neyin böreği? Tadı yok, tadı yok, bir şeysi yok. Benim süronumda hiç olmazsa tat var.
el açması, el açması. Şurada dakikalar da açtı.
Tat, tat, tadı var. Süron hele her yiğidin harcı değil yapıp da öyle meydana sürmek.
Ben mesela Siron'dan hiç tat almadım. O gün de söyledim. Siron yapılmış hazır. Nasıl makarnayı harçlıyorsun?
Allah'ım yarabbim gene de yapılmış hazır Zuhal Hanım, onların yufkalarını biz açırız, pişiririz, katlarız,
Ama yazdan
Burada mı
kesiriz, kuru
yapıyorsun hazır.
açtınız Seher Hanım?
senin de hazır.
Burada mı açtınız siz onu?
Ya burada açmadım da kızım, senin de böreğin yufkası hazır.
Tamam, ben de evde açtım geldim hamuru. Ben de evde açtım.
Hazır dedim, hazır.
Biraz sakin olur musunuz? Siz niye bu kadar gelinime yükseliyorsunuz?
Ne yapacağım Sirona, niye her gelen laf ediyor?
Ama yani önüne ne?
O benim yöresel yemeğim, kimse ona laf
Sirona her gelen laf ediyor. Aa,
Sirona'nın kırmızı çizgisi.
edemez.
yani Kadıncağızı dün de aynı hareketleri yaptınız. Benim gelinime bugün yapamazsınız o hareketleri.
Söylemesin.
Ne söyledi? Bir şey söylemedi ki. Bir saygısızlık yapmıyor. Ne yapıyorsunuz
Sizinki ne?
E tam
Süro.
ağzını oynatır gibi öyle?
soruyorum.
Süron her yiğidin harcı değil.
Hayır, hazır pişirilmiş yufka o
Allah'ım ya.
Yöresel
yufka.
Ya Zuhal Hanım sıra.
senin de böreğin yufkası hazır.
Tamam, o inkar etmiyor ki, hazır yufka diyor.
Tamam, benim ne kaldılar süronunla oldu.
Aa.
4 günde hala süronla uğraşıyorsunuz. Ben yemeklerimin hepsinin arkasındayım.
Aa. Hadi anneciğim sen.
Bizim gelinimin yemeği gibi hiç kimse yemeği yapmadı. O kadar.
Tabii sizin de herkes arkasındadır. Sizin de kendi arkandasındır. Çünkü bu enerji nedir ya? Sizden başka şu masada böyle enerjisi yüksek insan göremedim.
Ya gelip buraya da savunmadıktan sonra ben gelinimi yemeğini oturduktan sonra otururdum evimde.
Yerli yerinde. O da var, bu da var. Bu hanım da var ama sizin gibi hiç kimse değil.
Evimde otururdum, evimde. Evimde oturur, geçerdim, alırdım çayımı da elime, izlerdim. Ne kaldı 4 gündür süronla ya?
Siz herkesin...
O benim yöresel yemeğim.
İyi de siz de bundan işte uğraşıyorsunuz.
Allah Allah.
Benim yemeğimle uğraştınız, onunkiyle uğraştınız.
Beğenmedim. Hazır yufka içini beğenmedim.
Peki, peki.
Benim süronumu her gün meydan atıyor gelinler. Her gün demek kayınvalideler gidip dolduruyor evde. Onlar da gelip söylüyor bana. Ama ben arkasındayım.
Zeynep Hanım da dinlemek istiyorum ara yemekle ilgili.
Şimdi ben söyleyeyim. Dolmanın içi güzel ama dışı gerçekten sert. Ama lezzetli şey yani böyle mayhoşluğu falan güzel ama gerçekten dışı sert.
O kadar da pişirdim.
Diğer yerlerinde ben zaten değişik tatları severim. Gayet beğendim, evet.
Çin böreğini beğendiniz mi?
Evet, dışı sert ama öyle oluyor.
Kadayıfı beğendiniz mi? Hellime beğendiniz mi kadayıfı?
Evet ama
Evet, onu da beğendim.
Afiyet olsun.
afiyet olsun.
Ben de hanımlara genel olarak katılıyorum. Soğan dolmanın içi lezzetli. Dışı aslında hani çok da sert değil aman aman ama bir tık çok az
Çok değil yani. He.
Ama şöyle bir şey, biraz biraz.
yani hani.
Biz onu bir saat haşladık.
Biraz.
<laughs> Soğandan soğana çok
Soğanından da kaynaklanıyor biraz.
Haşladınız ama sertti.
değişiyor.
Çok değil biraz yani.
Sertti.
Çok değil.
Çin böreğini evet fazla pişirmişsin. Neredeyse yanacakmış yani.
Evet.
Biraz daha kalsa yanacakmış öyle söyleyeyim.
Yanmış biraz yanmış. He.
Bu kadar da kuru olmaz çin böreği.
Valla ben hep öyle.
Aksine, tam aksine Çin börekleri biraz daha yumuşak
<laughs>
Daha
olur.
Yumuşak olur evet kuru olmuş.
yumuşak.
Sebzesini hissederiz böyle birazcık daha.
Sebzesi peki içi nasıl?
İçi de kuruluktan pek o kadar anlaşılmıyor.
İşte kuruluktan içi de görükmüyor.
Sebzeler de biraz kurumuş, suyunu çekmiş. Belki de fırın şimdi bunun hası yağda kızarandır biliyorsun
Evet.
Evet. Hı hı.
orijinali. Tabii ki daha hafif olur fırında. O senin tercihin. Ben tercihlere hiçbir zaman için bir şey diyemem.
Fazla pişmiş fırında.
Fırında da şimdi çok pişmiş kurumuş tabii ki.
Hı hı.
Bu yağda kızarsaydı böyle olmazdı eminim.
Evet.
Çünkü güzel sarmışsın. Olması gereken bütün malzemeleri koymuşsun içine, eksiği yok.
Güzel sarmış.
Sadece fırında fazla kurumuş. Hellimle kadayıfını beğendim.
Ay afiyet olsun.
Gayet de güzel. Farklı da bir lezzet.
Evet.
Hem görüntü olarak hem çıtır çıtır böyle. Ha siz yememiştiniz, yediniz. Nasıl buldunuz?
Çok kuru.
Çok kuru.
Kesemedim.
Ama kadayıf.
Bak dağıldı hepsi.
İki götür, iki.
Bak dağıldı hepsi.
Ama bu hani şerbetli kadayıf tatlısı değil ki.
Kesemedim. Baksana hepsi dağıldı
Tabağımı mı
Aha,
bak.
alacaksın çocuğum?
alacağım ben.
Kesemediniz, dağıldı.
Evet, tadına baktım
Sağ
Teşekkür ederim.
sadece.
ol, eline sağlık.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Sor canım.
Buyur.
Sizin ara sıcağınızda ne vardı? Ya ben 3 çeşit yaptım.
İki tane.
Üç çeşit yaptık ama böyle soframız falan tertemizdi.
Hadi bu tertemiz değil mi?
Mutfağımız temizdi. Yani yemek
Pardon da su
İki tane pancar
niye ne de
döküldü.
topuydu.
ne?
Ara sıcağımız iki pancar topuydu. Bir de bir tane de soğan dolmasıydı.
Ya yani neyse o yemeğimiz oydu onu da ha
Neyse olsu yok bu işin.
Yani bomboş tabak vermişsiniz.
Kusura bakmayın yani. Şimdi üç çeşit menüde üç çeşit.
ona göre de sen de gittin mutfağa da baktın, ona göre de puanını verdin.
Mutfağına karışık buldu zaten
Allah Allah.
Çok karışık
Seher Hanım da
biraz ama
mutfağı.
gitti.
Yok
o öyle demedi.
Gittiyse.
ben şimdi Allah var.
Hah, Seher Hanım da gitti. Siz şimdi dün benim size verdiğim
Allah var, ben çok karışık
Vallahi
puandan dolayı böyle davranıyorsunuz.
bulmadım.
do gerçekten ya tezgahın üstü bir sever Zuhal Hanım, tezgahın üstü her taraf hiç yani yer bir kaşık koyacak yer yok.
Ben sizden zaten beklemiyorum. Yediğiniz yemeğin... Hayır.
Vıdı vıdı vıdı. Konuşuyorlar. Tamam, onu koydum.
Aa.
Ama benim gelin tertemiz tezgahın üstü.
<laughs> Yok ya.
Oh, gülüyor kadın.
Ne kadar kala bitirdi yemeklerini?
Tam zamanında bitirdi.
Tam zaman.
Evet.
Acaba son dakikalarda sıkıştı biraz da ondan mı karmaşa olmuş olabilir?
Çok karmaşık.
Çok karmaşa yok ya.
Hani belki vakti çok...
Aa, gitti kadın da gitti.
Zuhal Hanım çok
Ama yok
İstiyorsanız
karmaşık yok.
diyorsun.
Orada
gidebilirsiniz yani.
Yok.
sabahlar şey
Çok doluymuş tezgahın.
Tezgah doluydu.
Çok diyor.
Dolu çünkü çok malzeme yaptım.
Ha, yani bilemem ya tezgahın üstü doluydu. Her şey var tezgahın üstü.
Pis diyor, kazanlar dolusu diyor, yemek diyor.
Karışık ve pek hijyenik bulmamış.
Aa.
Ya şöyle malzemeler vardı. Öyle pislik bir şey yoktu.
Ne malzemesi,
Ben de zannetmiyorum.
Kazanlar dolusu yemek var diyor
kaçak her şey
Kap
kadın.
Ben de zannetmiyorum.
vardı.
kaçak dediniz.
De şeyin, lavanın içi dolu, tezgahın üstü dolu. Her taraf doluydu.
Sizin gününüz nasıldı?
Salata yapmışsın kabları orada, içi pis.
Hayır, salatayı oraya koydum ki.
İçi pis mi?
Neyse evet.
Aa, aşk olsun.
Hayır ya, hayır ya, hayır gerçekten.
Zuhal Hanım, lavabonun içinde bir delikli süzgecimiz var. Ben bütün sebzeleri, meyve şeyleri hepsini oraya koydum.
Olabilir, normaldir.
Evet, evet.
Çöp zaten kovaya atıyorsunuz.
Yıkadıkça kullandım ben onu.
Ben öyle gördüm vallahi. Ben çok pis gördüm.
Olur.
O lavabonun içinde
Doğru.
Aa, lütfen öyle demeyin
değil yani.
Değil, hayır pis denilmez ya.
ya.
Dağınık.
Yapmayın şu sofraya, o kelimeyi kullanmayın ama.
Yani bir
Pis denilmez. Ben sizin gelininizle mutfağına gidip geldiğim halde dağınık dedim sadece. Pis demedim, kazan yok demedim.
sen de saçı çıkardın böyle.
Bak ona taktınız siz kafayı.
Saçı çıkardın. Saçı.
Bakın ben saçı çıkarıp sofradaki saçı göstermedim bile.
Saçı nereden aldınsa bilmem. Saçı çıkardın.
Hatta Zuhal Hanım bana ne dedi? Keşke içindeyken gösterseniz dedi. Ben haklıyken haksız duruma düştüm masada, biliyor musunuz? Benim yanlış tabii.
Göstereydin o zaman.
Benim yanlışım buradaki ben o kendime yakış...
O zaman göstereydin. Niye peçeteye sardın, sardın, sardın şöyle?
Tamam işte bak.
Niye sardın?
Katılıyorum size. Benim yanlışım orada göstermemem oldu. O tabağın içindeki gösterecektim Zuhal Hanım'a.
Göstereceydin. Göstereydin.
Tabii ben o zaman kendimi daha iyi savunurdum.
Tabii canım göstereydin o zaman.
Daha iyi savunurum.
Niye göstermedin?
O konuda haklısınız.
Ha, göstereydin.
Ama ben sofranın kurallarına uydum. Herkes yemek yiyor. Bir anda kendimi ev ortamında zannettim.
Daha da mı kuralına uydun?
Herkes yemek yiyor dedim. Evimizde öyle bir şey oldu mu?
Çıkarttın elinde böyle.
Yapmıyoruz çünkü. Beni dinler misiniz Hatice Hanım? Bir dakika beni dinler misiniz?
Tamam dinledim seni. Ben kaç gündür dinliyorum zaten.
Bir dakika, bir saniye ya.
Ya kayınvalidem saç buldu onun masasında. Bulduğu için şu an bizim üstümüze yürüyor. Yürüsün, ben güveniyorum masama. Mutfağa taktı. Niye taktı onu da anlamış değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.